Feriha.
Tamam, sarılma, dokunma da. Avunmaya ihtiyacım yok benim.
Avutmak değil. Avutmak için değil. Hissetmek için. Lütfen çekme kendini. Ben seni kaybedebilirmişim. Seni kaybetmek. Feriha nasıl yaptın bunu? Ya sana bir şey olsaydı? Ya sen olmasaydın şimdi?
Şimdi aylar önce zayıf bir anımda olmuş bir şey yüzünden birbirimize sarılmayacağız. O kadar kolay değil.
Şimdi ne halde olduğumuz, ne halde olacağımız umurumda değil. Ben sana sarılmak istiyorum. Beş dakika önce de bundan farklı bir şey istemiyordum. Beş dakika, beş gün, beş yıl sonra da bundan farklı bir şey istemeyeceğim.
Yapma işte diyorum Emir. Yapma bunu. Biz buraları geçtik. Anlamıyor musun? Hiçbir şey olmamış gibi devam edemeyiz.
Feriha ben bunu yapmaya çalışmıyorum. Yemin ederim amacım bu değil.
Baksana bize. Biz birbirimize yaklaştığımızda böyle oluyor işte. Çözülüyoruz, dökülüyoruz, sonra başa dönüyoruz. Sonra yine olduğumuz yere geliyoruz, görmüyor musun?
Feriha ne yapıyorsun ya?
Ben buradan çıkacağım. Yemin ederim buradan çıkacağım.
Feriha bırak o bıçağı.
E ver anahtarı bırakayım.
Saçmalıyorsun bak, kapıyı bıçakla açamazsın.
İyi, ben de açmaya çalışırken keserim ellerimi.
Bırak şunu, oyuncak değil o.
Emir, anahtarı ver o zaman.
Bak oyuncak değil o. Feriha bırak şunu. Aa!
Aa!
Aa! Ah.
Emir kanıyor. İyi misin?
Sana bir şey oldu mu?
Bana bir şey olmadı. Emir bu çok kötü kanıyor.
Hadi kalk, hastaneye gidiyoruz hemen.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Emir durmuyor bu. Ölmek mi istiyorsun?
Ölsem de o kapıyı açmayacağım Feriha.
Delirdin mi? Hadi kalk gidiyoruz. Emir şu kana bak. Öleceksin inadından.
İnattan bahsedene bak.
Nerede o anahtar?
Boşuna arama, üzerimde yok. Sakladım, bulamazsın.
Emir öleceksin diyorum sana.
Ölürsem öleceğim. O kapıyı açmayacağım Feriha.
Peki öl o zaman. Böyle karşımda kan kaybından öl. Emir yalvarırım ver anahtarı. Nereye sakladın?
Banyoda diş ipi var.
Diş ipimi.
İğne bul. Yatak odasında vardı galiba.
Emir saçmalama, ne yapacağım ben onlarla?
Hayatında hiç dikiş dikmedin mi?
Hasta mısın sen? Manyaklık bu, dikemem kolunu ben.
O zaman ölmemi izlersin. Çünkü buradan çıkmayacağız.
Allah kahretsin, çıldırmışsın sen. <laughs> Emir'i yine arıyorum, iyi misin? Sakın kımıldama, tamam mı? Ben seni gerçekten delirtmişim.
Yeni mi anladın? Beni hem delirttin hem bıçakladın.
Ben seni bıçaklamadım. Kımıldama şimdi. Dur. Acıyor mu çok?
Sence? Ah.
Senden nefret ediyorum. Gerçekten senden nefret ediyorum.
Beni çok seviyorsun. Beni benim kadar delirecek kadar çok seviyorsun.
Aptalsın sen. Aptal! Bunu hiç unutmayacağım. Sen çok iyi biliyorsun. Benim hayatımda senden önce kimse olmadı. Sadece hayatımda değil. Aklımda, kalbimde de senden önce kimse olmadı. Bir ilişki yaşamanın ne demek olduğunu bilmeden çarptım sana. Belki bir sürü şey deneyimsizlikten oldu. Yalanlar bir yana, diğer hatalar hepsi yaşamayı bilmemektendi.
Ben biliyordum. Kadınları, onlarla yaşamayı. Tabii sen ezberimi bozana kadar. Bak beni deneyim bile kurtaramadı.
Sen benden önce aşık oldun mu hiç?
Aşk hayatıma seninle girdi Feriha. Bunu çok iyi biliyorsun.
Yani tek gecelik ilişkiler dışında öyle uzun bir ilişkin olmadı mı yani? Komik olma Emir. Daha bugünü halledemezken düne takacak değilim. Madem şu durumda konuşuyoruz, bizim dışımızda bir şey konuşalım.
Peki. Biri vardı. Tek geceden fazlasıydı ama aşk değildi. Belki bir çeşit ilişki.
Yani düzenli beraber olduğum biriydi.
Evet.
Adı neydi?